Merhabalar, Nedir Bu Felsefe programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Platon'un mağara alegorisi olacak. Platon'un uzun uzun hayatını size anlatmayacağım. Elbette ki başka bir video çekilebilir bununla ilgili. Çok kısaca bir giriş yapacağım. Alegorinin ne olduğundan bahsedeceğim ve daha sonra da sizlere mağara alegorisinden bahsedeceğim. Platon Atina yakınlarında doğan ve Atina'da ölen, felsefe tarihinde, özellikle Antik Yunan felsefe tarihindeki önemli bir figür, önemli bir filozof ve geçen videoyu izlemediyseniz ki o video Sokrates'le ilgiliydi. Orada da sıklıkla Platon'un adını andık. Platon, Sokrates'in parlak öğrencilerinden biridir. Diyaloglarında hep Sokrates'i konuşturur. Hatta kimi yerlerde Sokrates, kimi yerlerde Platon konuşur. Ama ağırlıklı olarak aslında Sokrates'i konuşturur. İki eseri dışında hep diyaloglarında Sokrates baş karakter olarak karşısındakini bir şeylere ikna etmeye çalışır, bir şeyleri göstermeye çalışır. O yüzden Platon kendisinden çok fazla bahseden bir filozof değildir. Üniversite sözcüğü, günümüzdeki üniversite sözcüğü Platon'un akademiyasından kaynaklanmaktadır ve Platon ölene kadar akademiyada yaklaşık 40 yıldır ders vermekte. Hatta akademiyanın bahçesine gömülmüştür. O yüzden çok büyük bir bağ vardır bu okulla kendisinin ve kendisini felsefeye ve bu okulda ders vermeye adamıştır. Şunu da unutmayalım lütfen. Geçen videoda da anmıştık Sokrates'i ama Aristoteles'i de anmalıyız. Hatta Aristoteles, yani Platon'un en gözde öğrencilerinden, Platon'un anlatımını düz yazı ile şiir arasında bir anlatım olarak tanımlamaktadır. Şu kronolojik sırayı lütfen bir kere daha hatırlayalım. Sokrates, Platon ve Aristoteles. Sokrates, Platon'un hocasıdır. Dolayısıyla Platon, Sokrates'in öğrencisidir. Platon, Aristoteles'in hocasıdır. Dolayısıyla Aristoteles, Platon'un öğrencisidir. Bu kronolojik sıra bu şekilde lütfen hafızalarımıza kazınsın. Ben mağara alegorisini anlatmadan evvel birazcık alegori nedir ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü alegori sözcüğünü kullanacağız. Alegori bir şeyi doğrudan anlatmak demek değildir. Dolaylı olarak, yani yaşadıklarınızı, eylemlerinizi doğrudan bir anlatımla anlatmazsınız alegoriyle. Dolaylı olarak bir şeylere benzeterek, metaforlar kullanarak, benzetmeler kullanarak anlatırsınız. Mesela sanat eserlerinde, şiirlerde bu tarz alegorik söylemler ve anlatımlar görürsünüz. Ve Platon da diyaloglarında, eserlerinde hep alegorik anlatıma başvurur. Belki de Platon'u cazip kılan, belki de felsefe dışında Platon'un da insanların Platon'u okumasına sebep olan en temel şey bu alegorik anlatım olabilir.
Şimdi hazırsanız Platon'un mağara alegorisini anlatacağım. Özellikle Platon'un Devlet adlı diyaloğunu aldıysanız, edindiyseniz ya da kitapçılarda karşınıza çıktıysa bu diyaloğun 10 kitaptan oluştuğunu dikkat etmişsinizdir ya da edeceksinizdir belki bu videodan sonra. Biz Platon'un kitaplarını kitap olarak değil diyalog olarak anıyoruz. Yani ağırlıklı olarak ben öyle yapıyorum. Çünkü eserlerini diyalog halinde yazıyor. Bunu da daha evvel birkaç dakika evvel bahsetmiştim. Platon Devlet adlı diyaloğu sadece felsefeyle ilgili olanlar değil. Mesela siyaset bilimi okuyanlar, özellikle siyaset bilimi okuyan öğrencilerim var. Onlardan biliyorum derslerinde Platon'u okuttuklarını, bir teori, siyaset teorisi bağlamında, devlet teorisi bağlamında Platon'a yer verdiklerini biliyorum. Ya da ütopyalar bağlamında yine Platon'a yer verildiği söz konusu. Dolayısıyla Platon aslında sadece felsefe alanına mal olmuş bir isim değil. Felsefe dışında başka sosyal bilimlerle uğraşanlar da Platon'a öyle ya da böyle bir şekilde mutlaka başvurmuştur diye düşünüyorum. Şimdi bu Platon'un devletindeki 10 kitabın içindeki 7. kitapta, siz buna bölüm de diyebilirsiniz. Günümüzde bunu bölüm olarak anlamak belki daha kolay olabilir. Mağara alegorisinden bahsetmekte Platon. Fakat tabii ki Platon'un mağara alegorisi kitaptan çekip çıkarıldığında, tek başına okuduğunda belki de bir anlam ifade etmeyebilir. Özellikle Platon'un epistemolojisi, yani bilgi felsefesiyle ilişkisi olarak mağara alegorisini okumakta fayda var. Fakat bugün benim amacım size Platon'u boğmak değil, Platon'un o idealar teorisiyle, idealar kuramı ile ilgili ağırlıklı ve yüklü bilgi vermek değil, felsefeyle ilgilenmeseniz bile mağara alegorisinin hayatta ne kadar iç içe olduğu, ne kadar günümüzde de geçerli olduğunun altını çizmek olacak. O yüzden felsefeyle ilgiliyseniz ve felsefe zemininiz varsa Platon'un mağara alegorisini lütfen Platon'un epistemolojisi bağlamında okumanızı öneririm. Felsefeyle ilginiz yoksa ama oluşmaktaysa o zaman lütfen Platon'un mağara alegorisini yaşamda gördüklerinizle, günlük hayatta karşınıza çıkan şeylerle ilişkilendirmenizi öneririm. Evet, Platon'un mağara alegorisi Platon'un Devleti'nin 7. kitabında olduğundan bahsettik. Ama Platon'un 6. kitabının sonlarında özellikle bölünmüş çizgi üzerinden bu alegoriyi okumakta faydalı olacaktır. Fakat ben dediğim gibi sadece ve sadece bugün sizlere basit anlatımla Platon'un mağara alegorisinden bahsedeceğim için bunları bir parantez olarak düşünebilirsiniz.
Şimdi öncelikle bu videoyu izlerken gözünüzü kapatıp da dinleyebilirsiniz ya da elinize bir kağıt kalem alıp söylediklerimi çizebilirsiniz. Daha sonra videonun, yani anlatımımdan sonra göstereceğim benim favori alegori çizimiyle sizin kendi çiziminizi karşılaştırabilirsiniz. Ben bu yöntemi derslerimde de yapıyorum ve öğrencilerimin keyif aldığını görüp deneyimliyorum. O yüzden öğrenmek adına bu çizme yönteminin, belki çocukluktan kalan bu alışkanlığın faydalı olduğunu düşünüyorum. Şimdi hazırsanız size Platon'un mağara alegorisini anlatacağım. Öncelikli olarak Platon elbette ki kendisi konuşmuyor. Yine hocası Sokrates'i konuşuyor diyaloglarında. Hatta şöyle bir parantez açabilirim. Platon iki kitabı, iki diyaloğu dışında kendi adından çok da bahsetmiyor. Hep baş karakter olarak Sokrates'i konuşturuyor. O yüzden bir önceki videomda da Sokrates'i anmıştık. Onu izlemediyseniz lütfen şuraya ya da şuraya, bilemiyorum nerede olacak. Orada o videoyu da tıklayıp izleyin. Bazı yerlerde nerede Sokrates konuşuyor, nerede Platon konuşuyor, bunlar tabii ki karışıyor. Ama hani artık hemfikir olduğumuz bir şey var. Bunları Platon yazıyor, başka başka tanıklıklarla ilgili de olarak. Hatta en büyük tanıklık Diogenes Laertios'un yazdıkları da olabilir. Dolayısıyla Platon'un yazar olarak ele aldığı bu diyalogda Sokrates hocasını konuşturarak diyaloğa başlıyor ve Sokrates diyor ki karşısındakine, şöyle bir yer hayal et, şöyle bir mizansen hayal et. Kapkaranlık bir mağarada düşün, böyle bir ortam hayal et. Kapkaranlık bir mağara. Mağarayı düşündüğünüzde de nasıl olacak? Soğuk olacak tabii ki, biraz da belki tekinsiz olacak o mağara. Ve o mağaranın en dibinde elleri kolları zincirle bağlı, zincire vurulmuş insanların varlığını düşün diyor Sokrates karşısındakine. Bu insanlar sadece ve sadece hayatlarını böyle geçirmişler. Ama bakın şu bir konu değil yani. Bu insanlar buraya nasıl gelmiş, kim koymuş, anneleri babaları yok mu falan. Bu konumuz değil. Hala alegorik anlatımın devam ettiğini ya da alegorik anlatımla bunun yapıldığını lütfen unutmayın. Ve Sokrates devam ediyor. Öyle bir yer hayal et ki orası bir mağara olsun, o mağara karanlık ve soğuk olsun ve o mağaranın en ucunda elleri kolları zincire bağlı insanlar olsun ve o insanlar başlarını dahi kıpırdatamasınlar. Bırakın başlarını kıpırdatmayı, vücutlarını dahi kıpırdatamasınlar ve sadece ve sadece hayatlarında tek tek bir perspektif görsünler. O da karşılarında duran duvar olsun. Böyle bir yer hayal edebilir misiniz diyor Sokrates bize. Lütfen ben de eş zamanlı olarak sizlere böyle bir hayal etmenizi, böyle bir yeri hayal etmenizi ve zihninize canlandırmanızı rica ediyorum. Ve buradan sonra diyalog devam ediyor. Tabii ki bunu söyleyerek diyaloğu bitirmiyor Platon. Sokrates devam ediyor karşısındakine böyle bir resmin diğer öğelerini anlatmaya. Bu mağarada ellerini kollarını dahi kıpırdatamayan insanların, sadece hani bu insanların varlığı değil mağarada olan şeyler, bir de bu mağarada başka başka şeyler var. Örneğin daha demin bahsettiğim mahkumların arkasında bir duvar var, bir set var. Ama daha da önemlisi o setin arkasında bir ateş var. Şimdi tekrar özetle bir daha tekrar etmek gerekirse mağaranın içindeki öğeleri hatırlayalım. Ne vardı? Bir kere mağara soğuktu ve karanlıktı ve ne yapıyordu? Bize birazcık ürkütüyordu bizi. Çocukluğumuzdan beri bu mağaradaydık. Ama bu mağarada da öyle oh, rahat rahat çayımızı kahvemizi içerek oturmuyorduk. Mahkum şeklindeydik. Yani ellerimiz kollarımız bağlı, zincire vurulmuş bir şekilde sadece tek bir perspektife bakıyorduk. O da karşımızdaki duvardı. Ve bizim arkamızda olup biteni görmediğimiz için aslında Platon o arkamızda olup biteni de bizlere anlatıyor. Diyor ki arkanızda da bir duvar var fakat siz maalesef mahkumlar olarak bu duvarın varlığından haberdar değilsiniz. Bu duvarın arkasında bir de ateş var ve o ateş yanıyor. Ve bazen mağaranın dışından insanlar gelip mağaranın içine o bahsettiğim duvarın üzerinde kuklalar oynatıyorlar. Ve sizler mahkumlar olarak ışığın da, yani yanan ateşin de yardımıyla o kuklaların gölgelerini görüyorsunuz. Kimi zaman o insanlar ses de çıkarıyorlar ve siz de o sesleri duyuyorsunuz ve zannediyorsunuz ki gördüğünüz duvarda yansıyan gölgeler gerçek ve sesler de o gölgelerden geliyor. İşte Sokrates bize soruyor. Böyle bir yer hayal edebiliyor musun? Şimdi hazırsanız bu çizimi bir de ekranda görelim. Sizin çiziminizde ne kadar benziyor lütfen karşılaştırın. Ve Platon diyor ki eğer esas mesele tam da burada başlıyor zaten. O mahkumlardan birinin serbest kaldığını hayal edin. Ne olabilir? Nasıl bir reaksiyon gösterir o mahkum? Bu çok önemli bir soru ve bu soruyu kendinize sorduğunuzda aslında bazen birkaç adım öteden cevap verebiliyorsunuz. Yine öğrencilerimden bildiğim kadarıyla bu soruyu onlara yönelttiğimde hemen şöyle diyorlar. Arkama dönerim, yürümeye başlarım, mağaradan kaçarım. Ama şunu unutuyorlar. Siz çocukluğunuzdan beri oradasınız. Başka hiçbir yeri görmediniz. Başka hiçbir yerde var olmadınız. Siz karanlığa alışkınsınız. Gölgelerin varlığını gerçek zannediyorsunuz. Hatta gelen sesin de gölgelerin sesi olduğunu düşünüyorsunuz. Ama şöyle bir koca bir parantez var. Onların gölge olduğunu bilmiyorsunuz.
Dolayısıyla hemen mağaradan çıkmak belki bir 3-5 adım sonra olabilir. İlk olarak bir ayağa kalkacaksınız. Hatta yürümeyi ilk defa deneyimleyeceksiniz belki, çünkü çocukluğunuzdan beri elleriniz kollarınız zincire bağlı bir şekilde oradasınız. Ve bütün bu bedensel yeterlilikleri yerine getirdikten sonra artık arkaya dönmeye hazırsınız. Dolayısıyla refleks olarak arkaya döneceksiniz ve yavaş yavaş gerçekliğin adım adım farkına varmaya başlayacaksınız. Siz eğer ayağa kalktıysanız ve hala korkmadıysanız, yerinize aman ben korktum yerime oturacağım böyle iyiydim demiyorsanız arkanıza dönüp ufak ufak yürümeye başlıyorsunuz. Ve yürümeye başladığınızda ilk gördüğünüz şey ateş ve sizin aranızdaki kuklaların da yer üzerinde oynatılan o duvarın varlığı olacak. Siz o duvarı gördüğünüzde duvarın üzerinde yapay nesneleri, yapma nesneleri ya da kuklaları gördüğünüzde, yani insanı değil insan kuklasını, yani atı değil at kuklasını gördüğünüzde o zaman ilk farkındalığa varmış oluyorsunuz ve diyorsunuz ki benim çocukluğumdan beri gördüğüm ve gerçekliğine inandığım gölgeler aslında gerçek değilmiş. Şu an baktığım şeyler gerçekmiş. Dolayısıyla ben aslında gölgelerin gerçek olduğunu düşünüyorum ama şu an bu duvarın üzerindeki nesnelerin gerçekliğine inanıyorum. Hatta birazcık daha gittiğimde bu nesnelerin yansıma nedenini de anlıyorum. O doğal bir ışık değil, yaptığım yapay bir ışık ve ben aslında çocukluğumdan beri o ışığın da yardımıyla o nesnelerin yansımalarını görüyormuşum. Dolayısıyla ilk farkındalığınız gerçekleşmiş oluyor. Fakat dikkat ederseniz ki bu farkındalık da doğru değil. Çünkü siz evet artık gölgelere inanmayı kesiyorsunuz ama bu sefer kuklaların varlığını gerçek zannediyorsunuz. Yani gerçek insan yerine kuklanın varlığını gerçek olarak farz ediyorsunuz. Dolayısıyla evet gölgelere inanmaktan bir adım daha iyi durumdasınız ama hala gerçeklikten çok uzaksınız. Siz artık kuklaları gördükten sonra hala da korkmadıysanız yeriniz, çünkü böyle de bir durum da var. Siz korkup tekrar ya ben iyiydim, gölgelere inanıyordum, bu halimi seviyorum deyip dönebilirsiniz. Bunu yapmadıysanız yürümeye devam edeceksinizdir ve mağaradan çıkacaksınızdır. Mağaradan ilk çıktığınızda hiçbir şey görmeyeceksiniz. Çünkü bu sizin ilk gerçek ışıkla karşılaşma anınız olacak. Şunu düşünün, uyuyorsunuz, karanlık bir sabah, perdeler kapalı ve bir anda evin sakini, diyelim ki anneniz geliyor ve perdeleri açıyor.
İlk olarak o gözünüze vuran güneşin ışığı, o gözünüze vuran gün ışığı sizi rahatsız edip geçici bir körlük yaşatacaktır size ve karanlığa alışmış bünyenizi aydınlık söz konusu olduğunda hiçbir şey göremez hale getirecektir. Tıpkı bu güncel örnek gibi siz mağaradan çıktığınızda da ilk olarak hiçbir şey göremeyeceksiniz. Çünkü ilk defa gün ışığıyla karşılaşmış olacaksınız. Dolayısıyla geçici bir körlüğe sahip olacaksınız. Fakat diyorum ya, geçici bir körlük. Bu körlük geçecek ve siz yavaş yavaş etrafınızda ne var ne yok onları görmeye başlayacaksınız. İlk gördüğünüz şey belki de suda yansıyan nesnelerin varlığı olacak. Bir su birikintisine bakacaksınız ve orada diyelim ki önünüzde duran ama sizin tam olarak henüz görmediğiniz ağacın, binanın gölgesini o suyun üzerinde görmeye başlayacaksınız ve diyeceksiniz ki burada da bir gölge var, burada da bir yansımalar var. Fakat bu birazcık mağaranın içindeki yansımalardan farklı bir yansıma. Daha sonra kafanızı çok da yukarı kaldırmaya gerek olmadan birazcık kaldırdığınızda, önünüze bakmaya başladığında sizi çevreleyen nesnelerin varlığını göreceksiniz. Fiziksel ağacı, kediyi, köpeği, insanı, arabayı, ne derseniz deyin, hangi nesne sizi çevreliyorsa ya da hangi nesnelerle etrafınız çevreleniyorsa onların varlığını görmeye başlayacaksınız ve diyeceksiniz ki şu an gördüğüm şeylerde ses duyuyorum, onların bir rengi var, onların duyumsuyorum. Dolayısıyla mağaradaki her şey, gölgelerde, kuklalarda, mağarada yanan ateşte, maalesef ki hep bir şeyin replikası, hep bir şeyin kopyası, şu an duyumsadığım şeyler gerçek şeyler diyeceksiniz. Fakat Platon'a göre yine doğrulukta değilsiniz. Yine gerçek nedir sorusundan çok uzaktasınız. Çünkü duyumsanabilir şeyler, dediğim gibi çok fazla epistemolojisine girmeyeceğim ama duyumsanabilir şeyler, yani fenomenler, yani fenomenonlar aslında size gerçek bilgiyi vermeyecekler. Siz kafanızı kaldırdığınızda o bilginin, o nesnelerin kaynağının biricikliğini göreceksiniz. O da güneş olacak. Dolayısıyla siz artık güneşe baktığınızda gerçekten şeylerin ne olduğunu, kavramların ne olduğunu, tanımların ne olduğunu, dolayısıyla duyumsanabilir şeyler ile duyumsanmayan ama düşünülebilir ve bir o kadar da daha fazla da hatta gerçek olan şeylerin varlığını güneşe bakarak fark etmiş olacaksınız ve aklınıza tek bir şey düşecek o anda. Mağaradakiler ne yapıyor? Onlara bu gerçeklik adımlarını tek tek aşan ben olarak gerçeği anlatmam gerekiyor. Bu benim ödevim olacak.
Şimdi Platon'un bu mağara alegorisini aslında eğitim bağlamında da okuyabilirsiniz. Yani mağaranın içindeki insanları eğitilmemiş ve aydınlanmamış kişiler olarak okuyup mağaranın dışına çıkan, dolayısıyla sırayla bilgi adımlarını gören kişilerin eğitimli ve aydınlanmış kişiler olduğunu farz edebilirsiniz. Ve Platon'un mağara alegorisinde bu cesur bireyin Sokrates olduğunu da düşünebilirsiniz. Çünkü Sokrates'in birebir başına gelen bu durum, yani Sokrates'in özellikle cezaya çarptırılıp ve daha sonra ölümle sonuçlanan bu cezai durumunun aslında gerçekleri anlatan filozofların toplum içinde nasıl yer bulamadığına, nasıl dışlandığına ya da nasıl korku saldığına anlayabilirsiniz ya da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Dolayısıyla Platon'a göre siz bu adımları aşan kişiler olarak aslında artık bir filozof oluyorsunuz. Yani gerçeğin ne olduğunu kavruyorsunuz. Yani güneşi görerek artık gerçek bilginin, gerçekliğin, diğer şeylerle, fiziksel şeyler ile fiziksel olmayan şeyler arasındaki ayrımın, aydınlanma ile aydınlanmama arasındaki ayrımın, bilgi ile bilgi olmayan arasındaki ayrımın ya da eğitim ve eğitim olmayan arasındaki ayrımın farkını çok net anlayabiliyorsunuz. Ama sizin göreviniz bitmiyor. Bu yol sadece şöyle bir yol değil. Geriye dönüp mağaranın içinde bütün ve hala altını çiziyorum, hala karanlıkta yaşayan insanlara bütün bu düşünce adımlarından bahsetmek gerekiyor. Bir kere filozofun temel görevi bu. Ben bu adımları aştım, ben bu adımları yaptım, artık tamam hiç umurumda değil diyemezsiniz bir filozof ya da bir bilge bir kişi olarak. Sizin mağaraya dönüp bütün bu bilgeliğinizi insanlarla paylaşmanız gerekecek. Fakat şöyle bir problem var. Siz mağaraya döndüğünüzde artık gözleriniz güneşe adapte olduğu için, artık gerçek ışığın varlığına sahip olduğunuz için karanlığa bir süre alışamayacaksınız. Siz de geçici bir körlük yaşayacaksınız ama ona da alışıp insanlara gördüğünüz şeyleri anlatmaya başlayacaksınız. Başınıza pek çok şey gelebilir. Öncelikle sizin gibi cesur biri çıkıp şunu diyebilir. Evet Sokrates, beni zincirlerimden kurtar. Ben bütün düşünce adımlarını seninle birlikte yürüyeceğim deyip o cesur hareketi, dolayısıyla bilgiye giden hareketi gerçekleştiriyor olabilir. Fakat şunu da diyebilirler. Yani tamam, sen beni aç, sen benim zincirlerimi çöz, hadi bakalım sonra ne olacak deyip sizi öldürebilirler. Ya da tam tersi sizin çok değiştiğinizi düşünüp size dalga da geçebilirler. Dolayısıyla bu çok da kolay bir yol değil. Yani filozofun toplumdaki görevi, insanlara bilgiyi ve eğitimi anlatan kişi olarak toplumdaki görevi maalesef çok zor bir görev. Maalesef çok çetrefilli bir görev ve herkesin bu adımları Filozofla yürüyebilecek de cesareti yok. O yüzden mağara alegorisi yaklaşık 2400 yıl önce yazılmış olmasına rağmen günümüzde de hala geçerliliğini koruyan ve hala toplumlar üstü, sadece tek bir toplum üzerinde değil, toplumlar ötesinde, toplumlar üstünde hala ne kadar geçerli olduğunu bizlere gösteren temel bir alegori, temel bir benzetme özelliğine sahip. Bugünkü mağara alegorisi anlatımının sonuna geldik. Dediğim gibi keyif aldıysanız Platon'un Devlet Diyaloğu'nun 7. kitabını okumanızı öneririm. Okuduysanız da görüşlerinizi lütfen videonun altına yazın. Merak ediyorum fikirlerinizi. Siz neyle özdeşleştirdiniz bu alegorik anlatımı? Hayatınızdaki hangi noktaya parmak bastı? Neyi görmenizi sağladı? Ya da nasıl bir benzerlik kurmanızın olanağını verdi? Lütfen benimle paylaşın. Çok mutlu olurum. Ayrıca bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız desteğiniz çok önemli. Dolayısıyla öncelikle kanala destek, daha sonra da Nedir Bu Felsefe programına destek olursanız çok mutlu olurum. Haftaya başka bir video ile görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.